Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'taki bütün bedava itemleri almaya çalışacağız. Yani yeni gelenleri tabii ki. Eskileri değil. Eskilerin videosunu çekmiştim. Şimdi de arkadaşlar yeni gelen itemleri alacağız. Ben böyle biriktiriyorum biriktiriyorum, toplu halde alıyorum. Çünkü bir saç geldi diyelim. Hadi gidelim saçın videosunu çekelim. Çok saçma geliyor bana. O yüzden toplu halde almak daha güzel. İlk oyunumuz arkadaşlar bu oyunda veriyor itemleri. Wonder Woman, bazı görevler var. Bunları yapacağız ve itemlerimizi alacağız. Buradaki itemlerin çoğu işte kızlara özel itemler ama güzel silahlar var. Ben onları almak istiyorum özellikle. Şimdi gençler oyunumuza girdik. Oyunumuzda bazı görevler var ama İngilizce, o yüzden böyle biraz anlatmaya çalışacağım. Belki anlamayanlarınız olabilir. Bu arada özel serverdayım. Yani bir on Robux zaten arkadaşlar, pahalı bir şey değil. Bir server aldım. Siz de isterseniz bu server'ı kullanabilirsiniz. Linkini yine Discord sunucuma koyacağım. Oradan gelip alabilirsiniz linki. Tabii ki daha önceden videosunu da çekmiştim ama o videoyu kaybettiğim için şimdi sıfırdan bir hesap açtım arkadaşlar. Yani hesapta da kaybettim videoyu. Ünlem işareti olan e, karakterlere dikkat edin. Onlar görev veriyor ve para veriyor arkadaşlar. Mesela Diana.
Greetings.
İşte hoş geldin falan. Tamam, biz bunlara geçip direkt görevlerimize başlamak istiyoruz.
Greetings.
Burada diyor ki bunları alabilirsin diyor işte. E, bunlardan farklı yerler de var. Tabii oraları da göstereceğim. Bunlar çoğunlukla gördüğünüz gibi kız itemleri. Diyor ki görevleri yapmak istemiyorsan Robux harcayarak da altın satın alabilirsin ve bunları gene alabilirsin diyor. Yok, biz bedava almak istiyoruz, o yüzden burayı geçelim.
Greetings.
Şimdi mesela bakın burada bir ünlem işareti var.
Greetings.
Hemen buna tıklayalım. Kabul et diyoruz arkadaşlar. Okumanıza gerek yok. Görevleri kabul edelim hızlı hızlı. Portalları kullanacakmışız zaten. Burada öyle söylüyor. Burada gördüğünüz gibi iki tane portal var. Şimdi onları kullanarak iki tane hızlıca görevimizi bitirmiş olacağız. Bu arada e, güzel bir şey keşfettim.
Greetings.
Bu görevlerin hepsini tabii ki yapmayacağız. Aa, portal açılmadı. Demek ki başka görevler de var. Onları da yapacağız hemen. Hızlıca yukarıya doğru gidelim. Diyelim ki okumadık. O yüzden şöyle yandan bakabiliyoruz arkadaşlar hangi görevleri bize vermişler. Mesela şunu bir discovery diyor. Kampı keşfet demiş. Bunu yapmışız zaten. Şimdi ne diyor? Buraya gideceğiz, buraya gideceğiz, buraya gideceğiz. Buralara gidip bir şeyler yapacakmışız. Tamam. Hemen hızlıca yapmaya çalışalım birkaç tanesini. Şimdi gördüğünüz gibi burada da bir ünlem işareti var. Hemen bunu da okuyalım. Bu ne diyormuş?
Greetings.
Okumuyorum arkadaşlar. Direkt kabul ediyorum. Bak burada diyor duvarları kır diyor arkadaşlar. Hemen görevimiz bu. F'yi alıyorsunuz. Şunların üzerine atacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle ışıklar yanıyor. Hemen hızlı hızlı bunları yapalım. Çok zaman kaybetmeyelim bir item için. Hadi bakalım, açıldı duvarımız. Aynı şekilde burada da devam edeceğiz. Hemen şuradan F'le alalım. F'le alıyorsunuz. F'le atıyorsunuz arkadaşlar. Biraz ortalığı dağıtsam da açmış olduk kapımızı şimdi. Bu şey kaybolmuş arkadaşlar. Artık ne demek olduğunu bilmiyorum. Bunu bulacakmışız. Bize yüz altın verecekmiş. Bu arada oyundaki en yüksek altın görevi yüz altın. Şimdi mesela bize arkadaşlar burayı keşfet diyordu. Bakın orada burası. Şimdi hemen böyle göstereyim. Burası.
Buradan en yukarıya çıkarak şu köprüden çıkıp buraya geliyoruz arkadaşlar. Hemen burayı keşfedelim. Önemli nokta burası zaten oyundaki. Tamam, burayı keşfettik. Şimdi arkadaşlar buradaki portalı bulduk gördüğünüz gibi. Hemen portal görevini de buradan yapabiliriz.
Greetings.
Hemen geçelim portaldan. Gördüğünüz gibi portal görevimizi yaptık. Şimdi şuradaki portalı açmam lazım arkadaşlar. Çünkü ben şu arada silah yapmak istiyorum. Bir güzel hızlı bir şekilde silah yapmam lazım. Şimdi bu portaldan arkadaşlar sola doğru gidelim. Eğer o kayıp eşyanın da yerini merak ediyorsanız hemen göstereyim. Şurada iki tane bir kule şeklinde bir yer var. Hemen gelelim. Buradaydı. Aynen bakın burada gördüğünüz gibi. Bunu da aldık. Bu görevi de bitirdik arkadaşlar. Hemen yanında hızlıca bir görev daha var. İsterseniz bunu da yapabilirsiniz. Gemiyle tur atma görevi. Hızlı hızlı bir gidelim. Gemiyle de tur atalım. Şimdiden yüz biriktirdik. Gördüğünüz gibi o kadar görev yaptım ve şu anda yüz biriktirdim arkadaşlar. Bunlarla uğraşmayacağız o yüzden. Tamam, görevimizi yaptık. Çıkalım gemiden tekrar. Şimdi bakalım totalde yüz mü topladık? O bir de bu yüz görevimiz vardı. iki yüz toplamışız. İyi, fena değil ama bayağı bir zaman kaybettik gördüğünüz gibi. Şimdi hızlı bir şekilde kılıç görevini açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kılıç yapacağım çünkü. Kılıç görevimiz büyük ihtimalle şu Discovery the Armor demiş. Yani silah yapılan yer. Aynen, orayı hemen keşfetmem lazım. Hızlı bir şekilde orayı keşfedelim. Suyu kullanarak çıktık. <laughs> Saçmalığa bak. Tamam, armor yerimiz burası. Gençler şelaleyi kullanabilirsiniz. Merdivenler uzaktaydı, geri dönmedim. Şelaleyi kullandım direkt. Tamam arkadaşlar, burası gördüğünüz gibi bu mekanda silah yapılıyor. Hemen böyle hızlıca silah yapmak istiyorum. Şöyle bir hangisi veriyordu bu görevi?
Greetings.
Ha tamam. Silah partımızın bir tanesi açıldı arkadaşlar. Bir kadın var, onunla konuşmamız gerekiyormuş. Şu kadınla. Bu yapıyor silahları buradaki. Tamam, geldik. Şuradaki ortadaki kadınla konuşacağız.
Greetings.
Tamam, kabul ediyorum. Bu da bir görev veriyormuş.
Greetings.
Bunu da kabul edelim. Şimdi bakalım neler var. Bu görevi kabul edelim. Tamam, bunu yaptık. Evet, pickaxe diyor. Yani bir tane sopa bulacağız arkadaşlar bu kılıç yapımı için, e, kabzayı yapabilmesi için. Bir de iron bulmamız gerekiyor ki, yani demir bulmamız gerekiyor. Aa, bir tane burada varmış. Hop, direkt bir tane toplamış olduk. Ki kılıcımızı yapabilelim. Hızlı bir şekilde göstereyim ondan yerinde. Bir tane şurada var arkadaşlar. Tam karşıda görüyorsunuz. Bu köprü arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz parkur köprüsü. Ee, ben parkur yapmayı sevmediğim için biz de şöyle akıllıca davranıp buranın üstünden gidiyoruz. Zincirin üstünden kısaca gidebilirsiniz arkadaşlar. Aşağı düşme gibi bir olasılığımız olmaz. Demirlerimizin yeri arkadaşlar. Şimdiden iki tane topladık. Üçüncüsü burada. Dördüncüsü burada. Hemen sopanın ve diğer beşinci iron'ımızın yerini de göstereyim hızlıca.
Tamam, portal görevini yapınca arkadaşlar portaldan geri çık yapıyorsunuz. Hemen kabzamız geliyor buraya. Buradan hemen kabzamızı alalım. Aldık pickaxe'mizi de. Burada da beşinci iron'ımız var arkadaşlar. Tam karşıda gördüğünüz gibi. Bunları tamamladıktan sonra ben zaten tamamlamıştım. Kadına gidiyorsunuz, konuşuyorsunuz ve size hemen e, kılıcınızı yapıyor. Evet arkadaşlar, şimdi yan hesabımla tekrar girdim oyuna. Yani kılıcı yaptıktan sonra görüyorsunuz böyle kılıcınızı veriyorlar. Bu neden önemli? Diğer hiçbir görevi yapmanıza gerek yok aslında. Böyle buradan direkt armor yerini keşfedebilirsiniz. Ve armor binasını keşfettikten sonra hemen içine girin arkadaşlar. Silah görevini yapın. Çünkü burada bir tane görev var ve sonsuz arkadaşlar. Bitmeyen bir görevimiz var ve sürekli yüz altın veriyor. O yüzden diğerleriyle zaman kaybetmeyin ama isteyenler olursa diye diğerlerini de küçük küçük göstermeye çalıştım. Ama bir sürü görev var. Hiç gerek yok zaman kaybına. Çünkü amacımız itemleri almak. Şimdi buraya geliyorsunuz kılıcı yaptıktan sonra bu kadın size sürekli böyle konuşuyorsunuz. Buna zaten already diyor. Zaten aldık bir tane görevimizi, hemen şöyle göstereyim. Sürekli fare öldür diyor. Siz yirmi beş tane fareyi öldürüyorsunuz. Geliyorsunuz arkadaşlar, yüz tane altınızı alıyorsunuz. Tekrar konuşup tekrar size fare öldür diyor. Bu hiç bitmeyen bir görev ve oradan oraya koşmanıza gerek yok. Buraya geliyorsunuz direkt ve farenin yanına yaklaşmanız yeterli arkadaşlar. Yanına yaklaşıyorsunuz, kendi direkt öldürüyor zaten gördüğünüz gibi. Görevleri buradan kontrol edebilirsiniz. yirmi beşte bir mesela bizi öldürmüşüz. Toplam iki bin beş yüz böyle biriktirdim arkadaşlar. Ben diğer görevleri de yapmıştım, bunu bilmiyordum. Hemen arkadaşlar bu arada bu oyunda üç tane shop'umuz var. Hani diğer itemleri bulamadım demeyin. Hemen göstereyim onu da. Birinci shop'umuz burası arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Burada ama kızlara özel itemler var çoğunlukla gördüğünüz gibi. Ben o yüzden bunları almadım. Hemen portallardan geçerek de diğer shoplara gidebilirsiniz. Şu portaldan geçelim hemen. Burası sizi işte silah mekanına götürüyor. Buradaki shop da doğal olarak silah satıyor. Yani ben bu ikisini buradan aldım. Evet, shop'umuz burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten kalkan ve silah şeyleri de var. Bu arada kalkan da alabiliyorsunuz. Ben kalkanı da aldım. Kalkanımız nerede? Burada. Bu üçünü de aldım arkadaşlar ama kalkanla e, silahı aynı anda kullanamadığımız için ben silah daha çok hoşuma gittiği için onu kullanıyorum. Kalkan biraz büyük geldi bana. Bu ikisini kullanabiliyorum şu anda. Şimdi de diğer portalımızdan geçeceğiz arkadaşlar. Diğer e, shop'umuz için. Ama orada da saç var. Yani bir tek pelerin var. Belki pelerini kullananlar da oluyor ama ben sevmedim pelerini de. Çünkü biraz kambur duruyormuşuz gibi gösteriyor. Aldım yani pelerini. Gördüğünüz gibi saç, saç ve pelerin arkadaşlar böyle. Pek beğenmedim açıkçası. O yüzden onu kullanmıyorum. Aldım ama çok bir işe yaramıyor. Bu böyle görev mörev yaptırmıyor. Sadece kod giriyorsunuz. Bu kadar. Hemen oyunumuza girelim. Burada arkadaşlar dört tane item alıyorsunuz. Gözlük, kulaklık, şapka ve çanta. Onların resmini de koyarım ben kenara bir yere.
Buradan gelip E'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Play game demiyorsunuz. Aşağıda redeem code diyor. Buna basıyorsunuz. Buraya dört tane kodumuz var. Bunu gireceğiz. Birinci kodumuz arkadaşlar setting the stage demiş. Bunu böyle tıklıyorsunuz ama ben e, kullandığım için tabii ki kabul olmayacak. İkinci kodumuz arkadaşlar strike a pose. Üçüncü kodumuz get moving. Victory lap dedi arkadaşlar. Diğeri de almamışız galiba. Onu da kabul etti şu anda. Bir de arkadaşlar bedava saçımız var. Hemen onu alalım. Avatar Shop'a tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar e, yandan aksesuara geleceğiz. Aksesuardan da Hats'i tıklayacağız. Şapkalar bölümünde yani. Şu arkadaşlar sağdan hemen aşağıdan low to high diyelim price'a. Yani ucuzdan pahalıya doğru sıralayalım ki en ucuzları, yani bedavaları görebilelim. Şimdi neredeydi o saçımız? Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aslında bere ama saçı da var. Böyle çok güzel bir şey. Hemen bunu da alalım. Bence bedavaların içindeki en iyi saç modeli bu arkadaşlar. Hemen bunu alıyoruz. Abi çok iyi ya. Bak taktım arkadaşlar şu anda. Bence çok çok güzel oldu be. Vallahi güzel oldu. Bu saçı kaçırmayın. Bu arada ta yedi ay önceki çektiğim videoda arkadaşlar bazı kodlar çalışmıyordu o zaman gelen kodlarda. Bugün izleyen arkadaşlarımız diyor ki kodlar çalışmıyor. Çalışmaz tabii ki, günü gününe izleyin videoları ki alın arkadaşlar itemleri, sonra kaldırıyorlar doğal olarak. Evet arkadaşlar, sıfır Robux harcayarak karakterimiz bayağı güzel oldu. Sadece şu ağzımdaki maskeyi saymazsak sıfır Robux'a böyle bir karakter yapabiliyorsunuz. Bayağı güzel oldu şu anda. Umarım arkadaşlar video yararlı olmuştur ve umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bana destek olmak için abone olmayı ve videoları paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.